Gümbüdü gümbüt, gümbüdü gümbüt, gümbüdü gümbüt, güm güm güm. Ey internet ahalisi! Duyduk duymadık demeyin. Baba&oğlan Masalları başlıyor. Gümbüdü gümbüt, gümbüdü gümbüt, gümbüdü gümbüt, güm güm güm.
Evet. Gökyüzü Kütüphanesi masallarından Rima ve ailesi mi? Kırmızı Ülke ve Üç Küçük Dost. Kırmızı Ülke ve Üç Küçük Dost masalını dinliyorsunuz. Rima ve ailesi kocaman bir sirk çadırında yaşıyordu. Rima'nın annesi ve babası sirkte akrobattı. Akrobat böyle ipin üstünde yürüme hareketleri falan yapan çeşitli akrobasi hareketleri, yani böyle artistik hareketler yapan kişilere akrobat deniyor. Küçük kız çocukluğundan beri bu renkli dünyaya alışmıştı. Etrafı parlak simler, renkli palyaçolarla doluydu. Fakat küçük Rima'nın en sevdiği renk kırmızıydı. Hatta kırmızıya tutkundu ve etrafındaki renk cümbüşünden biraz sıkılmıştı. Küçük kız da büyüyünce anne ve babası gibi akrobat olacaktı. Rima şimdiden çalışmalara başlamıştı. Onu bu işte tek sıkan şey sürekli renkli giysiler giymek zorunda olmasıydı. Çünkü sirklerde renkli kostümler giymek adettendi. Küçük Rima o gece de her zamanki olduğu gibi erkenden yatağına gitti. Küçük kız o gün çok çalışıp yorulmuştu. Bu yüzden bir an önce uyumak istiyordu. Fakat sirkin içinde alacalı bulacalı ışıklar yanıyordu ve bu ışıklar küçük kızın gözlerini alıyordu. Rima renklerden çok sıkılmıştı. Her gece bu tek düzeliği yaşamaktan bıkmıştı. Rima o gece uyumak yerine anne ve babasının yanına gitti. Renkli ışıklardan ne kadar bunaldığını ve buna bir çözüm bulmaları gerektiğini anlattı. Küçük kızın anne ve babası da onun kırmızı rengi çok sevdiğini bildikleri için ertesi gün ona kırmızı bir mum aldılar ve kaldığı odanın etrafını ışığın giremeyeceği şekilde kapattılar. Ertesi gece Rima huzurla yatağına girdi. Başucundaki komodinde duran kırmızı mumunu yaktı. Mumun yansıyan ışığı odayı bir anda kıpkırmızıya kapladı. Küçük kız bir süre uyumadan etrafını seyretti. Odadaki her şey kıpkırmızıydı. Kapının arkasında asılı duran sarı çantası bile mumun ışığıyla kırmızıya bürünmüştü. Rima yatağın içinde uzun süre keşke her yer bu oda gibi kıpkırmızı olsa diye iç geçirdi. Fakat yaşadığı sirkin tek renk olması mümkün değildi. Ve eğer küçük kız öyle bir dünya istiyorsa onun bu sirkte yaşaması olanaksızdı. O halde Rima'nın yapması gereken şey belliydi. Küçük kız ertesi sabah kimse uyanmadan sirki terk edecek ve kendine kıpkırmızı bir dünya kuracaktı. Rima bunları düşünürken yavaş yavaş uykusu gelmeye başladı.
Küçük kız bir an önce uyuması gerektiğini düşündü. Çünkü ertesi sabah çok erken kalkması gerekiyordu. Derken Rima'nın ağırlaşan gözleri derin bir uykuyla kapandı. Ve uykuya dalar dalmaz kendini tıpkı istediği gibi kırmızı bir dünyada buldu. Burası kıpkırmızı bir hediye paketinin içine hapsolmuş kırmızılar ülkesiydi. Rima bunun kötü bir şey olduğunu düşünmüyordu. Nihayet kırmızı bir dünyam oldu. Yaşasın! Dedi kendi kendine. Etrafına şöyle bir bakındı. Yeşil olması gereken çimler bile kıpkırmızıydı. Derken Rima'nın omzuna kırmızı bir kuş kondu. Kırmızı kuş, "Hoş geldin küçük kız. Kırmızı rengi çok seviyor olmalısın." Rima, "Hoş bulduk. Benim adım Rima." "Evet kırmızı kuş. Burada olmak çok güzel. Ne kadar da şanslısınız. Fakat neresi burası böyle? Ben buraya nasıl geldim?" Kırmızı kuş, "Burası kırmızılar ülkesi ve sen buraya gelmeyi çok istediğin için bu diyardasın küçük Rima. İşte şimdi olmak istediğin yerdesin. Burası rüyalar dünyasında küçük bir ülke. Sen de buraya uykunda geldin. Sevinir misin, üzülür müsün bilmiyorum ama buraya gelen kimse bir daha geri dönmez. Bundan sonra hep burada yaşayacaksın." Rima, kırmızı kuşun dediklerine sevinmişti. Zaten onun arayıp da bulamadığı şey buydu. Küçük kız aldığı bu güzel haberle hoplaya zıplaya etrafı dolaşmaya başladı. Kırmızı kuş da ona eşlik edecekti. Rima etrafındaki her şeye sevgiyle bakıyordu. Burada her şey ona çok güzel geliyordu. Kırmızılar ülkesinde ağaçlar, kuşlar, denizin içindeki balıklar bile kırmızıydı. Ve işin güzel tarafı buradaki herkes ve her şey Rima ile konuşabiliyordu. Rima gezip dolaşırken birden karşısına tahtadan bir çocuk çıktı. Onun da kıyafetleri kırmızıydı. Rima tahtadan da olsa bir çocukla karşılaştığına çok sevindi. Bu tahta çocuk kırmızı kuşun da çok yakın bir arkadaşıydı. Kırmızı kuş tahta çocuğu Rima ile tanıştırdı. Tahta çocuk da kırmızıyı çok seviyordu. O da Rima ile aynı dileği tutup buraya gelmişti. Tahta çocuk, "Merhaba Rima. Seni tanıdığıma çok memnun oldum. Umarım burayı seversin. Ben Kırmızılar ülkesine geleli 2 seneden fazla oldu." Rima, "Merhaba tahta çocuk. Ben de seni tanıdığıma çok memnun oldum ve şimdiden burayı çok sevdim. Bundan sonra ben de sizin aranızda yaşayacağım." Tahta çocuk sevgiyle Rima'ya bakıyordu fakat onun sevgi dolu gözlerinin ardında derin bir hüzün saklıydı. Bunun sebebini Rima henüz anlayamıyordu. Çünkü o şu an kırmızının tatlı büyüsüne kapılmıştı ve çok mutluydu. Günler kırmızılar dünyasında hızla akıp gidiyordu. Burada yiyecek birkaç meyve ve çilek reçelinden başka hiçbir şey yoktu. Bu ilk başta Rima'nın çok hoşuna gitmişti. Fakat daha sonra her çocuk gibi o da aynı şeyleri yemekten sıkılmıştı. Rima her ne kadar çilek reçelinden bıksa da kırmızılar ülkesini hala seviyordu. Çünkü burada her gün yeni yerler keşfetmek ona göre ilginçti. Kırmızı kuş ona her yere giderken eşlik ediyor, ona ülkeyi tanıtıyordu.
O gün Rima ve Kırmızı Kuş gezerlerken Kırmızılar ülkesinin askerleriyle karşılaştılar. Kırmızı Kuş her nedense paniğe kapılmıştı. Rima'ya hemen bir ağacın arkasına saklanmasını söyledi. Bu askerler Kırmızılar ülkesinin lideri olan zehirli mantarın muhafızlarıydı. Ve yabancı birilerini gördükleri zaman hemen yakalayıp karga tulumba zehirli mantarın yanına götürüyorlardı. Rima kırmızı kuşun uyarısı ile bir ağacın arkasına saklandı. Fakat küçük kız o kadar korkmuştu ki nefes alışverişlerini bir türlü kontrol edemiyordu. Askerler tam onun saklandığı ağacın önüne geldiklerinde içlerinden biri "Değişik bir ses duydum," dedi. Zalim asker Rima'nın sesini işitti ve hemen ağacın arkasındaki küçük kızı fark etti. Kırmızı kuş ise ağacın dalları arasında saklandığı için onu göremediler ama Rima yakalanmıştı. Zehirli mantarın muhafızları onu alıp götürdüler. Kırmızı kuş korkudan hiçbir şey yapamadı. Rima ve askerler uzaklaşırken kırmızı kuş onları sessizce takip etti ve Rima zehirli mantarın huzuruna çıkarıldı. Zehirli mantar, "Demek ülkeme gelip bana haber vermiyorsun. Küçük kız, biz burada yabancıları sevmeyiz. Çabuk söyle, ne zamandan beri buradasın?" Rima, "Özür dilerim efendim. Fakat ben bunu yapmam gerektiğini bilmiyordum. Ben günlerdir buradayım. Ülkenizi de çok sevdim." Zehirli mantar, "Günlerdir buradasın demek. O halde mutlaka seni gören ve seninle konuşan birileri olmuştur. Çabuk söyle, kim o hainler?" Rima, zehirli mantara kırmızı kuştan ve tahta çocuktan bahsetmek istemiyordu. Çünkü eğer onlarla arkadaşlık ettiğini söylerse zehirli mantar iyi kalpli arkadaşlarına zarar verebilirdi. Zehirli mantarın tüm ısrarlarına rağmen küçük kız cevap vermedi. Bunun üzerine zehirli mantar çok sinirlendi ve Rima'yı kırmızı mahzene kapattı. Kırmızı kuş tüm olup bitene şahit olmuştu. Gördüklerini arkadaşı tahta çocukla paylaşmak için hızlı hızlı onun yanına doğru kanat çırptı. Kırmızı kuş ve tahta çocuk ne yapacağını bilmiyordu. Kendilerini çok çaresiz hissettiler. Onlara yardım edebilecek birini aradılar. Sonra akıllarına Bilge Balık geldi. Bilge Balık çok uzun yıllardır Kırmızılar ülkesinde yaşıyordu. Bu yüzden Rima'nın haline bir çare bulabilecek tek canlı oydu. Tahta çocuk ve kırmızı kuş hemen gidip Bilge Balık'ı buldular ve ona olanları anlattılar. Bilge Balık küçük Rima'nın arkadaşlarını koruması için çok takdir etti. Normalde uzun yıllardır kimseye yardım etmemiş olmasına rağmen bu kadar iyi kalpli bir çocuğu yalnız bırakmaya hiç gönlü el vermedi. Onlara Rima'nın kurtulması için neredeyse 100 yıldır denenmeyen bir yöntemden bahsetti. Bilge Balık, "Arkadaşınızın sizi ele vermemesi çok güzel bir davranış. Bu yüzden ona yardım edeceğim. Ancak bunun tek yolu arkadaşınızı bir daha görememeniz olabilir.
Bu ülkeden ancak büyük bir iyilik yapan çıkabilir. Arkadaşınız da sizin adınızı vermeyerek size büyük bir iyilikte bulunmuş. Şimdi onu kurtarmanız için yapmanız gereken etrafınızda görebildiğiniz bütün renkli meyveleri toplayıp bu meyvelerle bulabildiğiniz kumaşları boyamak ve arkadaşınıza renkli bir şemsiye yapmak. Bu şemsiye sayesinde arkadaşınız mahzenden de kırmızılar ülkesinden de çıkacaktır. Küçük kızın şemsiyesi açıp başının üzerine küçük kız şemsiyeyi açıp başının üstünde tutması yeterli olacak. Bilge Balığın anlattıklarını dinleyen tahta çocuk ve kırmızı kuş birden birbirlerine baktılar. Çünkü onlar da kırmızılar ülkesinden çıkmak için can atıyorlardı. İşte tahta çocuğun gözlerindeki hüznün sebebi bu yüzdendi. Acaba onların da bu ülkeden çıkması mümkün müydü? Bunun cevabı da Bilge Balık'ta saklıydı. Tahta çocuk, söyler misin Bilge Balık, bizim de bu ülkeden çıkıp gitmemiz mümkün mü? Bilge Balık gülümsedi. Elbette mümkün tahta çocuk. Arkadaşınıza büyük bir iyilik yapıp onu zehirli mantarın mahzeninden kurtaracaksınız. Eğer küçük Rima şemsiyeyi açtığında ona tutunursanız siz de onunla birlikte buradan çıkabilirsiniz. Tahta çocuk ve kırmızı kuş bunu duyunca çok heyecanlandı. Bilge Balık'a teşekkür edip şemsiyenin yapımına başladılar. Kırmızı kuş renkli meyveleri topladı. Tahta çocuk ise bulabildiği kadar kumaş parçası. O gece iki arkadaş renkli bir şemsiye yaptı. Fakat şemsiyenin sapı ne yazık ki yoktu. Ve bu ülkede herhangi bir ağacın dalını koparmaları olanaksızdı. Çünkü ağaçların da canı vardı ve onlara zarar verip canlarını acıtmak çok büyük bir kötülük olurdu. Sonra tahta çocuğun aklına bir fikir geldi. Zaten burnu yeterince büyüktü. Kocaman burnu vardı tahta çocuğun. Şemsiyenin sapı için onun burnunu kullanabilirlerdi. Tahta çocuk büyük bir fedakarlık edip uzun burnunu hırt diye kesti. Ve şemsiyenin sapı da yapıldıktan sonra sihirli şemsiye tamamlanmış oldu. Sabah olmadan kırmızı kuş ve tahta çocuk Rima'nın kapalı tutulduğu mahzene ulaştılar. O sırada muhafızlar derin bir uykudaydı. İki iyi arkadaş uyuyan Rima'yı sessizce yaklaşıp seslendiler. Fakat küçük kızın uykusu o kadar derindi ki horul horul horluyordu. Ancak zar zor uyandırabildiler. Derken Rima gözlerini açtıktan sonra arkadaşlarını orada görünce çok sevindi. Tahta çocuk ona şemsiyeyi verdi ve ne yapması gerektiğini dikkatli bir şekilde anlattı. Fakat o sırada onların konuşmalarını duyan bir muhafız uyanıverdi. Uyanan muhafız diğerlerine haber verdi. Neredeyse 10 kötü kalpli muhafız onlara doğru koşmaya başladı. Koşun, koşun! Kırmızı kuş ve tahta çocuk korkudan tir tir titriyordu. İki yakın arkadaş birbirlerine sarıp gözlerini kapattılar. Tüm muhafızlar onları yakalayacaktı ki Rima şemsiyeyi açtı ve bir eliyle arkadaşlarına dokundu.
Kırmızı kuş, tahta çocuk ve Rima gözlerini açtığında başka bir yerdeydiler. Burası Rima'nın odasıydı. Küçük kız hemen heyecanla kendini odasından dışarı attı. Kırmızı kuş ve tahta çocuk onu takip ettiler. Odanın dışı rengarenkti. Üç iyi arkadaş başka renkler gördüklerine çok mutlu olmuştu. Üç kafadar artık bu renkli sirkte beraber yaşayacaklardı. Rima uzakta birden annesini gördü. Koşup onun boynuna sarıldı. Daha dün gece kırmızılarla dolu bir dünya için anne ve babasını bırakıp gitmeyi düşünen Rima çok pişman olmuştu. Üstelik artık diğer renkleri de daha çok seviyordu. Dünyadaki her rengin ayrı bir güzelliği olduğunu anlamıştı. O günden sonra Rima, tahta çocuk ve kırmızı kuş hiç ayrılmadılar ve hepsi de çok aşırıya kaçmamak şartıyla kırmızıyı sevmeye devam ettiler.
Burcu ve babaannesi.
Tekrar
Burcu ve babaannesi.
Burcu ve babaannesi.
Bakalım istiyorsan.